Bismillah, selamünaleyküm. Güzel Ankara'mızdan hepinize selamlar gönderiyorum. Cumamız hayırlara vesile olsun inşallah. Rabbim her işimizi rast getirsin. Ankara'dan en içten sevgilerimle. Restoranın önünde arabayı park etmek için beklerken güler yüzüyle karşıladı bizi. Anahtarı teslim aldı bizden. Valeydi o. Kapıdan içeri girdik. Masamızı belirledik. Hemen menüyü bize getirdi. İstediğimizi sordu. Garsondu o. Ara sıcaklar, ana yemek geldi. Sipariş etmediğimiz güzel bir etin tadına bakmamızı istedi. İkramımız dedi. Misafirperver ev sahibiydi o. Çaylar içildi, sohbetler edildi, kahve ikram edildi. Hesap ödendi. Kapıda bizi uğurlayan, yine bekleriz diyen tatlı dilli beyefendi o. Hep aynı kişiden bahsettiğimi anladınız umarım. Çok memnun kaldık, herkese tavsiye edeceğiz diyen ise biz. İşini bu kadar seven, aşkla yapan, saçlarına aklar düşmüş bu beyefendinin insana vermiş olduğu önem takdire şayan. Herkes işini severek yapsa hayat ne güzel olurdu, değil mi? Size değer veren insanların kıymetini bilin efendim. Mutlu kalın, Allah'a emanet olun.